Efendim Altın Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayap var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tunç Arslan var.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber yine gündemdeki konuları konuşacağız. Gündemde birkaç tane önemli konu var zaten. İlki başta da görebileceğiniz üzere Mass Effect'in uzay pornosu olarak <laughs> adledilmesi üzerine bir şey. Şimdi ilginç bir olay. Neden? Çünkü bunu yapan dışarıdan bir insan değil. Bunu yapan oyunun yapımcısı.
Evet.
Evet.
Ve iş böyle olunca daha böyle bir garip hale almış. E, ve sonradan bayağı bir geri dönüş olmuş aslında. Şimdi hikayeyi özetleyeyim. Olay şu, şimdi oyunları ratingleyen bir kuruluş var. Yani oyunları yaş sıralamasına göre ratinge koyan bir kuruluş var. Daha önceki Mass Effect'ler sanırsam e, partial nudity, yani yarım çıplaklık, kısmi çıplaklık içeriyor.
Kısmi. Kısmi.
Öyle rating almışlar. Yani bu oyun kısmi çıplaklık içeriyor ve bu oyunun yaş ortalaması şudur diye. Mesela Witcher üç onun dışında full çıplaklık içeren bir oyun. Mass Effect'te bu oyunda, yani Andromeda oyununda full çıplaklık content ile çıkacağını söylemiş ve ratingini oradan oraya taşımışlar. Yapımcısı da bu durumu şey yapmış. Hani demiş ki hani sonunda e, kısmi çıplaklıktan çıkıp full çıplaklığa geçiş yapabildik. Yani ratingimiz arttı aslında demiş.
Evet. Hep bunu istiyormuş galiba. Öyle söyleyince.
Galiba. Hayır ya bunu hem bunun üzerinden değerlenmiş ama belki de hani biraz daha rahat ve özgür bir e, ilişki odağı
Evet, evet.
Tabii, evet.
yapabilmek hoşuna gitmiş olabilir.
Tabii.
<laughs> Artık nasıl değerlendirir size kalmış. Ardından da bir tane Twitter'da kullanıcı yapımcıya demiş ki işte eşim daha önceleri gördüğü zaman hani bu ne ya böyle sen porno mu izliyorsun falan derken hani şimdi iyice mi böyle oldu oyun falan diye bir geyik bir şey yapmış. O da geyiğine aslında evet bunun için bir softcore uzay pornosu diyebiliriz. Artık tamamıyla bir softcore uzay pornosu halini aldı demiş oyun.
Evet.
Bunu dediği anda da internette tabii doğal olarak evet, haber üzerine haber çıkmış ve e, bayağı bir eleştiri almış aslında olay.
Yani tehlikeli bir açıklama.
Hatta kullanıcılardan bir tanesi neden Mass Effect gibi güzel bir oyunu, hikayesi güzel bir oyunu böyle bir pornoymuşçasına tanımlıyorsunuz ki falan diye adama çıkışmaya başlamışlar yani. Sizce adamın bu açıklaması biraz talihsiz mi olmuş yoksa öyle geyiğine takılıyor muymuş Twitter'da, takılmaması lazım mıymış? Ne diyorsun Orhun?
Bence geyiğine takılmayacak diye bir dünya yok. Ee, Witcher üçte aslına bakarsanız hani e, aynı kalibrede bir oyundur ve hani hiç kimse çıkıp da ya efendim falan diye hani şey yapmadı. Ya, hatta yanılmıyorsam Witcher üç çıkmadan önce işte yirmi sekiz saat sevişme sahnesi var falan diye böyle biraz abartılı şeyler vardı. Ee, neydi onun adı?
Yapımcının kendi ağzından söylediği şeyler mi vardı?
Hayır, aslına bakarsanız yani şey yok ya, ama daha doğrusu yapımcı kendi Twitter'dan söylüyor.
İşte aradaki fark o ama.
Yani yapımcı söylüyor bunu işte hani e, şu kadar içerik var vesaire falan diye, ama bunu böyle bir röportajda söylüyor. Twitter'dan böyle çok şeymiş gibi atmıyordu yanılmıyorsam.
Ha.
Yani onun üzerine de medya e tabii aynen ya medya medyada onun üzerinden gitmişti.
Ya biri sorarsa söyleyebilirsin tabii yani de. <laughs>
Hani medyalaştırmıştı. Şimdi adam kalkıp Mass Effect'te ya işte o kadar güzel hikayesi olan, o kadar güzel evreni olan bir yerde bu, bu mudur olayınız denmesi birazcık bence internetin acımasızlığı.
Ya bence, ben sana söyleyeyim, ben tweetlere baktım, özür dilerim.
Hatası
Bence e, çok ağır bir eleştiri yok orada. Biraz üzgün bir eleştiri. Yani neden böyle özetliyorsunuz ki oyununuzu gibisinden.
ha
Yani öyle Allah sizi kahretmesin gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünmedim ben orada yani.
Ya o, o yani hani doğrudan o tweet üzerinden konuşursak öyledir muhakkak.
Ama öyle diyenler de vardır tabii.
Tabii tabii aynen. Yani o, ortada bir şey var. Geri tepmesi var hani bu durumun.
Evet.
Halbuki adam yani gayet geyiğini yapmış. Ben de bir oyun yapsam hani bunun üzerine esprisini yaparım. O eskiden kısmıydık şimdi tamamen çıplak falan, hani onun esprisini yaparsın ama yani şimdi çok bariz biçimde Mass Effect oyunu yapıyorsan bunun üzerine yapmadıkları çok bariz.
Evet.
Ama aha, yani bir de her şey bir yana Etiktir değildir, seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama içer, içerikteki bu sevişme sahnesinden, işte çıplaklıktan vesaireden böyle birazcık şeyde kotarırsın.
Aslında oyunun öyle olmadığı çok bariz.
Yani böyle, e, ne, e, reklamda yani istersin yani bunun birazcık konuşulmasını.
E tabi konuşuluyor yani doğal olarak.
Yani hani bunu belki biraz kendi kullanmaya çalışıyor ya da belki sadece geyik yapıyormuş ama bunu aa yapmasaymış çok büyük hata bilmem ne. Tek hatası internetin böyle bir ortam olduğunu ve bunun birazcık kendisinde patlayacağını e, tahmin edememesi ol- olmuş bence. Çünkü hani o tweet attıktan sonra da ayrıca hani e, kendini açıklama gereği duymuş, belli ki bir şeyleri hesaba katmamış.
Evet, o tweet'in yani o eleştirilerin üzerine şöyle demiş, yani yanlış anlaşılma olmasın, Mass Effect hala çok sağlam karakterlerin bulunduğu derin bir oyun olacak.
He. Oyun.
Ya hani bu böyle demem sizi yanlış bir izlenime kapılmasın. Yani derin karakterlerin olduğu, derin bir hikayesinin olduğu bir oyun olmaya devam edecek Mass Effect demiş.
Kapılma.
Sen ne düşünüyorsun Tuncay?
Ya bence bu olay seneler sonra gülüp geçeceğimiz bir şey haline gelecek.
Tabii canım.
Çünkü hani bütün sinemayı da katıp içine ta ilk zamandan şu an geldiğimiz noktaya bakarsan zaten çıplaklık her yerde fazlasıyla kendini gösteriyor. Yani oyunlarda da bırak softcore'u, iş hardcore boyutlarını bile aşacak bence. Yani bu bütün triple A oyunların vazgeçilmezi olacak. Hatta hani biz sevişme mekanikleri iyi olmamış falan diye eleştireceğiz de yani.
<laughs> Eleştiri o kadar diyorsun ya.
Evet evet.
<laughs>
Bence.
Q T A'ler kötü.
Aradım, aradım tadı alamadım.
Ya o, orada da derinlik arayacağız. Çünkü hepsi birbirine benzemeye başlayacak.
Evet.
Bir tanesi farklı bir şey yapacak.
Çok zannetmiyorum orada derinlik arayacağımız.
O onu yapacak.
Yani bir oyun tamamıyla ona odaklı değilse tartışılmaz herhalde. Hani Witcher üçte şöyle yapabiliyorduk ama Mass Effect'te belki olabilir diyorsun.
Yani hemen değil de uzun vadede bence olacak.
Bence adamın e, oradaki attığı geyiğine tweet'i biraz şey ola yanlış anlaşıldı. Yani biraz riskli bir tweet. Adamın bunu öngörmesi lazım bence. Yani ha, şu anlıyorum hani kısmi çıplaklıktan artık full çıplaklığa geçtik.
Tabii biraz.
Oh be falan. Bu tamam. Bu, bu onda bir şey yok da hani birinin işte artık çok daha ağır bir oyun olacak. Tabii tamamıyla kendisine e, uzay, softcore uzay pornosu diyebiliriz <laughs> denmesi biraz bence fazla olmuş. Yani biraz daha temkinli olmasında fayda vardı adamın hani. Tabii ki de bunu dediği adamı Allah kahretmesin ne hale getirmiş oynamayacağız.
Tabii.
Yani Mass Effect zaten hep bu tarz ilişkilere izin veren bir oyundu. Yani çok serbest ilişki yaşayabildiğiniz bir oyun yapısıydı ama hani adamın kendi oyununa bir şaka da olsa böyle tanımlaması biraz irite etmiş olabilir insanları.
Tabii tabii ya şimdi o ha ha
Yani çünkü öyle deyince oyun sadece ondan ibaret gibi oluyor.
Yani yanlış izlenim, anladın mı?
sanki hani aksiyon R P G softcore porno falan yani türü bu oyunun.
<laughs> Türü bu. <laughs> Wiki'de öyle yazıyor böyle.
<laughs>
Ay bir de herkes Mass Effect'i bilmeyebilir. Yani seni takip eden, ekstradan duyan, bu haberi duyan nedir bu?
Evet. Doğru.
Reklam olmuş mudur? Olmuştur bilmeyenler işte. Ne lan bu softcore porno diyormuş falan diye öyle.
Değil mi? Mesela hani e, oyunları diyelim ailesi alıyor çocuğa. Çocuk onu oynamak istiyor.
Ha.
Diyecek ki ya bu porno değil mi? Ben bunu niye alayım diyecek mesela.
Doğru.
Diyebilir yani. Bu haber geri tepebilirdi. Büyük ihtimal zaten kulağını çekmişler diye tahmin ediyorum BioWare'den.
Tabii tabii.
Gerçi hani nasıl kulağını çekmişler? E A'den kulağını çekmiş olabilirler gerçi. Aaron Flynn olması lazım bu arada arkadaşımızın ismi.
Evet.
Ee, neyse böyle bir olay vardı. İlginç geldi bize de yani. Mass Effect zaten çıktığı zaman gene konuşulur bu konuları büyük ihtimalle. Hani zaten artık full'e geçilmesiyle beraber ekstra Witcher üçte nasıl konuşulduysa o sahneler mahneler büyük ihtimalle Mass Effect'te daha da çok konuşulacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii ki. Hep konuşuldu zaten. Gene de devam, aynen de devam edecek yani.
Evet, bu kez yani hani görüntüler eşliğinde hani değerlendirmeyle görüntülü pozisyon <laughs> o zaman Burada yanlış yapmış falan diye e, bir muhabbet dönebilir deyip Mass Effect ile ilgili ikinci haberimize geçiyoruz.
Ha, tabii. <laughs> Oynatalım Uğur'cum diye. <laughs>
I G N Mass Effect'e dair e, bir on yedi dakikalık bir oynanış görüntüsü yayınladı. Full bir bölümü baştan sona bitiriyorlar.
Evet.
Yan görevi ana görevi tam bilmiyorum. Böyle hani parça parça seyrettim ben de. Daha önce görmediğimiz şeyler var. Hani daha Daha önce görmediğimiz çok bir şey yok aslında ama en azından daha bütünleyici bir görev gördüğümüz için e, aksiyonun gene çok başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Ben önceki oyunlara nazaran daha hızlı ve seri bir aksiyon var. Ben çok umutluyum açıkçası Mass Effect Andromeda'dan. Yılın oyunu olabileceğini düşünüyorum. Umarım beklentilerim boşa çıkmaz. E, siz fikriniz nedir bilmiyorum ama.
Evet. Ya şey var, e, daha önce bir böyle daha skill ağacını falan daha net gösteren böyle videolar falan da vardı.
Evet.
Hani orada da gördüğümüz kadarıyla gerçekten umut vadedici geliyor, e, Mass Effect Andromeda. Yani şeyde de ilk Mass Effect oyunlarında da daha böyle bir sanki, e, evrende geziyoruz. İşte galaksileri ke-, evet, evet, galaksileri iş-, işte keşfediyoruz.
Keşfe dayalı her şey. Evet.
İşte gezegenlere iniş yapıyoruz. Orada görevlere gidiyoruz falan gibi daha böyle birazcık oyuncuya özgür hissettiren bir havası vardı. E, o, o havayı daha o, yani o tarzın üzerine tekrardan odaklanıp, e, bunu daha üzerine koyarak geliştirmişlerse Andromeda için bence yani olumsuz düşünmek için şimdilik en azından oyunu görmeden hiçbir sebep yokmuş gibi geliyor.
Peki o zaman var mı senin Tunca oyunla ilgili yorumun bu arada?
Ya benim de şimdilik olumsuz olarak bakabileceğim bir şey yok ama hani e, ne zaman belli olacak bu? Biraz o evrene girip vakit geçirdiğimizde.
Evet. Aynen öyle. Ya, görüntü olarak iyi gözüken ama R P G dinamiklerini oynamadan test edemeyeceğimiz bir oyun. Yani
Evet.
Evet, çünkü hani bir şey göstererek tavlayacak bir oyun değil bence yani.
diyaloglar nasıl, seçimler nasıl? Evet, biraz daha keşfe dayalı, girip keşfen lazım.
Evet evet.
Ee, çıkınca oynayacağız zaten biz de burada inceleyeceğiz. Üzerine bol bol konuşacağız. Ee, Mass Effect Andromeda'yı bekliyoruz. Son olarak bugün bu videomuzda değinmek istediğim haber Battlefield birin ek paketi çıkmış. Ee, ve bu ek paket They Shall Not Pass isimli bir ek paket. Battlefield Premium sahibiyseniz eğer, yani Battlefield Premium Pass sahibiyseniz zaten bu ek paketi çıkmadan iki hafta önce oynayabileceksiniz mevcut platformlarınız üzerinde. Ek paketin içeriğinden bir iki bir şey dikkat çekici noktadan bahsedeyim. Birincisi on altı tane yeni multiplayer harita ve yirmi tane yeni e, silah ve yeni bir elit class geliyormuş. Oyuna ekleniyormuş bu ek paketle beraber. yirmi tane harita bence çok yüksek bir on altı harita pardon, yüksek bir rakam yani.
Evet, evet.
Oyun gerçekten tekrardan şahlandırabilecek bir harita içeriği olabilir. Son olarak bahsedeceğim bir haberde Shadow of War'un e, geçtiğimiz günlerde fragmanı çıktı, duyuruldu ya. Sistem gereksinimleri de ortaya çıkmış kendisinin efendim.
Evet.
Şöyle bir baştan sona saymayayım, siz ekranda görüyorsunuz ama e, minimum sistem gereksinimde G T X altı yüz yetmiş veya Radeon H D yedi bin dokuz yüz elli istiyor. Yani ekran kartı daha önemlidir diye söylüyorum.
Gayet güzel.
Bu da i beş işlemci tavsiye ediliyor tabi. E, tavsiye edilen işlem sisteminde ise i yedi işlemci G T X dokuz yüz yetmiş veya G T X bin altmış, Radeon'da da iki yüz doksan, R dokuz iki yüz doksan X veya Radeon R X dört yüz seksen tavsiye ediliyor. altmış gigabayt da boş alan açın diyorlar oyun için yani.
Evet, o artık
Ee, yani ve senin sevdiğin Nemesis sistemi var ya, onun daha gelişmiş bir versiyonu da oyun içerisinde bulunacakmış.
şahane.
<coughs> Nasıl sistem gereksinimleri?
Şahane. Yani, yani
Normal mi? Abartı mı?
bence ya şey var. E, minimumu için bakarsak bence şey ne, ne derler ona? E, tatmin, yani tatmin edici değil de ne der?
İdeal.
Güzel, ideal, aynen ideal. E, şundan ötürü ideal, hani, e, çok yeni gibi gelmiyor. Yani yeni gibi altıncı nesil, e, şeyle Nvidia işte ekran kartıyla altı yüz yetmişte oynayabileceğinizi söylüyorlar.
Evet, altı yüz yetmişle.
Tabii ki hani, e, Ya buna rağmen kaldıramayan da olur. Oyun çok şey değil. Kötü gözüken işte çok optimize edilebilecek, hani iyice düşük sistemler için optimize edilebilecek bir oyun değil zaten ama.
Ama şöyle bir şey var, şunu söyleyeyim. Sevindirici bir belki hani e, sistemi çok iyi olmayan arkadaşlarımız moral bulabilir bunda. Shadow of Mordor'un sistem optimizasyonu iyiydi. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı başarılıydı.
Evet evet tabii tabii.
Ben çünkü onu e, çok iyi olmayan bir P C'de oynadım.
Oyunun tabii tabii canım.
Oynayabildim yani. O açıdan e, o kaliteyi koruyabilirlerse optimize anlamında başarılı bir oyun çıkabilir ortaya yani. E, tabii konsolda oynayacaklar için çok fark edecek bir durum olmayacak ama P C'de oynayacaksanız böyle bir durum var. Bunu da paylaşmış olayım. Var mı bu konular üzerine ekleyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
Yok.
Yok. Zaten uzay kısmını konuştuk. Softcore'u konuştuk. Mass Effect'le ilgili haberlerimizi konuştuk. Bugün Mass Effect ağırlı bir gündem konusu gündemimizdeydi efendim. Merakla beklediğimiz ilginç muhabbetlerin döndüğü bir oyun. Gündemdeki haberleri sizlere aktarmaya çalıştık. Devam edeceğiz aktarmaya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saçımla bir ara oynadım ya. Acaba çok enteresan bir saç şeklim var mı şu anda?
Yok.
Bazen
Her, her
Hiç dikkat ederim.
çünkü şey...
zamankinden daha garip değil. <laughs>
<laughs>
Niye gömdüm bilmiyorum. Eyvallah.
Yo yo doğru söylüyorsun gerçekten.
Arkadaşlar sizle tanıştığıma çok memnun oldum. Ben e, önümüzdeki haftadan itibaren falan <laughs>
<laughs> Diş diye. <laughs> E, çünkü bazen böyle söylemiyorsunuz, sağ olun. E, şöyle bir bazen saçımın bir şeyini atıyorum böyle.
Ama ben hiç dikkat etmiyorum yani.
Ben ben de hiç dikkat etmem ya.
Şuradan bir şey fırlamış oluyor yani.
Orhun da geçen öyle bir şey dedi mesela. Ben hiç dikkat etmiyorum. Saçının şurası oradaymış, buradaymış.
Evet, ben de seninkine dikkat etmiyorum. Geçen sene de ağzında burnunda sümük vardı mesela. Video bittikten sonra fark ettim.
Hayır.
Oo! <laughs> Şaka yapıyorum canım, böyle bir şey yoktu. Orhun senin de e, ağzın kokuyordu.
Kirli çamaşırlarımız. <laughs>
Böyle zor dinledim. Evet Orhun. Bazen suratım bir garip oluyor ya ondan. <laughs> Birbirimize niye sizi gömmeye başladıysam. Orada saçıma laf ettin ya. Ondan seni bitirmek istedim yani. O zaman evet, benim saç ektireceğim, Orhun dişlerini fırçalayacağı, Tuncu'nun da burnunu sümküreceği videomuzun sonundan hepinize iyi günler dileriz.
Bitirdin de bayağı ya.
Hoşçakalın.
<laughs> Görüşmek üzere.